Masum 282. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Raşi'nin cansız bedeni Modi konağına getirilmiştir. Urmila, Gopi, Jigar herkes gözyaşları içinde hareketsiz yatan Raşi'ye bakarken Raşi'nin babası evladının acısıyla ne yapacağını bilemez durumdadır. Jigar karısının yanına eğilir. Yaşadığı şoku atlatamayan Jigar sanki Raşi önünde uyuyormuş gibi hisseder, ona seslenir ve uyanmasını ister. Ahem Jigar'a sarılarak onu Raşi'den uzaklaştırır. Bu esnada Gopi de kendinden geçer. Sonuçta Raşi onu kurtarırken ölmüştür. Bir noktada Gopi kendini sorumlu hissetmektedir. O da Jigar gibi Raşi'ye seslenir ancak tüm seslenmeler karşılıksız kalır. Çünkü Raşi artık bu dünyada değildir. Gopi acı içinde sunağa koşup tanrılara dua eder. Tüm konak büyük ve derin bir yas içindedir. Urmila ise Gopi'nin yakarışlarına daha fazla tahammül edemez. Gopi'yi Raşi'nin yanından çekip alır, ardından Gopi'ye sert bir tokat atar. Herkes şaşkınlık içinde bakarken Urmila tüm olanlardan Gopi'yi sorumlu tutmaktadır. Raşi senin yüzünden öldü der, sen kızımın ölümüne sebep olan kişisin diyerek Gopi'ye ağır sözler söyler. Gopi gözyaşları içinde kalır. Modiler Urmila'nın sözlerine karşı çıkmak istese de acılı bir anne olduğu için ona müdahale etmezler. Hatta Kokila Urmila'nın yanına giderek ona sarılır. Bu arada minikler ise Savita'nın evine götürülmüştür. Mira dışında kimsenin olanlardan haberi yoktur. İkizler eve gitmek isteseler de Savita ve Mira onları ikna etmeyi başarırlar. Modi konağında ise Hetal Jigar'a kırmızı bir elbise vererek bunu Raşi'ye giydirmesini ister. Raşi'nin artık son yolculuğuna uğurlanma zamanı gelmiştir. Jigar bunun bilinciyle yine gözyaşlarına boğulur. Urmila da gelerek kızını son kez öper. Gopi ise tekrar kendini suçlamaya başlamıştır. Ahem gelir ve karısına destek olur. Raşi'nin babası Gopi'ye sakin ol kızım der. Urmila Jitu'nun Gopi'ye kızım demesine çıldırır. Raşi'nin ölümüne sebep olan Gopi asla bizim kızımız olamaz der. Kokila da Gopi'yi sakinleştirmeye çalışınca Urmila bir kez daha delirmiştir. Urmila bu sefer Modileri suçlamaya başlar. Raşi'ye adeta bir hizmetçi gibi davrandıklarını söyler. Kızının bu evde hep ikinci planda kaldığını haykırır ve Raşi'nin cenazesinin kendi evinden kalkmasını ister. Kocası Urmila'yı zor da olsa ikna eder. Urmila bu konuda ikna olsa da ancak bu sefer de eve gelen torunlarını kendi evine götürmek ister. Jigar Urmila'ya çocukların babası olduğunu ve onları yasal olarak alamayacağını söyler. Kısaca Urmila öfkesinden Modilere acı vermeye çalışsa da başarılı olamaz. Urmila evine döndüğünde ise tüm acısını Madu'dan çıkartır. Kızını öldüren kadının annesinin bu evden içeri adım atamayacağını söyler. Modi konağında ise büyük bir sorun daha vardır. Annelerinin ölümünden habersiz olan ikizlere ne deneceği. Gopi ikizlere gerçeği söyleyemez. Raşi'nin tatile gittiği yalanını atar. Boş bir kağıdı da Raşi'nin mektubu gibi onlara okur. Tabii ki Kokila bu durumdan memnun kalmaz. Miniklerin gerçeği başkasından öğrenmesinin daha büyük bir sorun yaşatacağını düşünmektedir. Diğer tarafta ise Daval'ın kız kardeşi Paridi minikleri eğlendirmek İsterken Jigar'ın öfkesiyle karşılaşır. Paridi yaptığı hatayı fark edince Jigar'dan özür dilemek ve acısını paylaşmak için Jigar'ı kolundan çeker, ardından Jigar'a herkesin içinde sarılır. Herkes büyük bir şok yaşarken Urmila da bu duruma şahit olur ve Paridi'yi evine geri yollamak ister. Ancak Paridi dik başlı olduğu için Urmila'nın dediğini yapmaz, ancak Kokila da Paridi'nin bu hareketlerine kızar ve konaktan gitmesini ister. İkizler ise okula gittiklerinde maalesef ki acı gerçekle yüzleşirler. İkizler okulda arkadaşlarının birinin anneniz öldü sözleriyle resmen şok yaşarlar. İkizler hemen savunmaya geçer ve annemiz ölmedi, şu an tatilde diyerek bunu söyleyen çocukla kavga etmeye başlarlar. İkizler üstü başı dağınık halde okuldan gelirler. Kokila dediklerinde haklı çıkmıştır. Hetal ve Urmila miniklere gerçeği söylemeye çalışsa da maalesef ki başarılı olamazlar. Gopi her seferinde durumu saklamak ister. Ancak akşam olduğunda Gopi ve Jigar ikizleri yanına çağırır. Gopi Raşi'nin ağzından tekrar miniklere mektup okur. Raşi'nin onları çok sevdiğini söyler. Jigar da Gopi'nin sözlerine devam ederek Raşi'nin bu tatilden bir daha gelmeyeceğini çocuklarına anlatır. İkizler annelerinin öldüğünü böylelikle öğrenmiş olurlar.